Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sadaka ile ilgili konuşacağız. Sadaka iyiliktir. Acaba ne demek? Peki hadis metnimize bakalım. An Cabir radıyallahu anh, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kullu ma'rufin
Sadakatun.
Peki hadisin Türkçesinde ne diyoruz? Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her meşru ve güzel iş yani iyilik sadakadır. Bu kadar basit mi? Bakalım hadis bize ne anlatmak istiyor? Dinin ve aklın güzel gördüğü her şey maruf yani iyi ve güzel niteliğine sahiptir. Sadakada iyilik yapma niyeti aranır. Niyet sayesinde kimi güzel adetler ve alışkanlıklar ibadet niteliği kazanır. Yani büyüğümüze hürmet etmek ya da karşıdan karşıya geçmek isteyen bir yaşlıya yardım etmek ve bu niyetle yola çıkmak bir sadakadır. Başka? Sadaka ihtiyaç sahiplerine yardım etmektir. İhtiyaçlar çeşitlidir. Örneğin yaşlılara yardım etmek, üzülen birisini sevindirmek, sevgi ve şefkate ihtiyacı olan birisine ilgi göstermek gibi. Dilerim her amelimiz, her eylemimiz, her niyetimiz sadaka yerine geçsin. Hoşça kalın.